Metni İslam dininin bakış açısına göre uyarlamaya kesinlikle yardımcı olabilirim. Ancak, orijinal olarak oluşturduğunuz mesajın başka bir dinde ifade edildiğinde farklı bir etkiye sahip olabileceğini unutmamak önemlidir. İşte uyarlanmış versiyon. Selamün aleyküm, selam üzerinize olsun. Aşağıdaki mesaj, yaşamlarınıza ışık ve bereket getirme arzusuyla paylaşılmaktadır. Lütfen bu mesajın bir tehdit değil, samimi bir hatırlatma olduğunu anlayın. Açık bir kalpte karşılansın. Bu mesaj, Rahman ve Rahim olan Allah'tan, yaşamlarınızda manevi arayışın değerini düşünmeniz için bir çağrıdır. Bunu göz ardı etmeyin, çünkü Allah kendisine yakın olmak isteyenleri doğru yola iletir. Devam etmeden önce lütfen bu mesajı başkalarıyla paylaşın ki Allah'ın sözlerinden daha çok kişi etkilenebilsin. Daha fazla ruhani rehberlik almak ve kalplerinizdeki vicdan ışığını yakmak için abone olun. Hayatın bir hediye olduğunu ve dünyadaki yolculuğumuzun geçici olduğunu unutmayın. Allah bize kendisine yönelmemiz ve onunla olan ilişkimizi güçlendirmemiz için fırsatlar verir. Bu mesajı okuyarak Allah'ın varlığını ihmal etmeme taahhüdünüzü gösteriyorsunuz. yedi yüz seksen altıyı arayın ve Allah'ın sevgisinin hayatınızın her alanını sardığını hissedin. Allah katında her biriniz özel ve eşsizsiniz, çünkü O, kalplerinizi bilir. Başkalarının görüşlerinin özgüveninizi etkilemesine izin vermeyin. Bilin ki Allah sizi sevgi ve niyetle yarattı. Rahman ve Rahim olan Allah, tüm kullarının kendisini tanımasını ve sevmesini ister. Merhameti sonsuzdur ve hiçbir evladının mahvolmasını istemez. Allah Rahmandır, Rahim'dir der, onun lütfunu hatırlatır. Ancak O bize özgür irade vermiştir ve seçimimize saygı duymaktadır. Allah'ın çağrısına kulak asmamak, karanlıkta amaçsızca dolaşmaya benzer. Yönsüz, rehbersiz, kaybolma riskiyle karşı karşıya. Allah'ın ışığı olmadan hayat boş ve belirsiz görünebilir.
üç yüz on üç ü tuşlayın ve Allah'ın elinin size rehberlik ettiğini hissedin. Bilinmeyenden korkmayın, çünkü Allah doğru yolu gösterendir, koruyandır. İnançla yürüyün, çünkü O her adımı yönetiyor. Bu mesaj kalbinize dokunduysa, aşağıdaki yorumlarda Amen paylaşın. Katılımınız değerlidir. Allah'a yakınlaşmayı ve O'nun nimetini kabul etmeyi seçerseniz, nur ve sonsuz yaşam yolunu seçmiş olursunuz. Allah, onların yollarını aydınlatacak, kalplerini kuvvetlendirecek, onları umut ve barış dolu bir geleceğe taşıyacak olan rehber olacaktır. Allah'ı hayatınıza kabul etmek, zorlukların ortadan kalkacağı anlamına gelmez, ancak her zaman yanınızda olacak sadık bir dosta, size tavsiyelerde bulunacak bilge bir rehbere ve sizi koşulsuz kabul edecek sevgi dolu bir babaya sahip olacağınız anlamına gelir. Allah'ın çağrısına kulak asmamak kolay gibi görünse de manevi bedeli yüksektir. Allah'ı aramak zor görünebilir, ancak bu en asil ve en ödüllendirici seçimdir. Sizi iç huzura, gerçek mutluluğa ve ruhsal doyuma götürecektir. Yolculuğunuza devam ederken, Allah'ın her zaman yanınızda olduğunu unutmayın. beş yüz yetmiş sayısını girin ve Allah'ın her an sizinle olduğunu, günlerinizi aydınlattığını ve en karanlık gecelerde size rehberlik ettiğini bilin. Yalnız değilsin, çünkü Allah seni seçti ve sen de O'nu seçtin. Allah uzak veya ulaşılmaz değildir. O yakınınızda, kalbinizi dinliyor ve dualarınıza cevap veriyor. Duada, namazda, Kur'an okurken ve diğer müminlerle birlik içinde O'nun varlığını hissedin. Allah'a yaklaşmak istiyorsanız, kalplerinizi açın ve içtenlikle O'nu arayın. Hemen O'nunla konuşun, Kur'an okuyun ve Allah'ı arayan Müslüman topluluğuna katılın. Allah'ı aramayı yarına bırakma. Sizi onunla daha yakın bir ilişkiye davet eden çağrıyı görmezden gelmeyin. Doğru yolu seçmek, gözlerinizi açmak ve gerçeği görmek için hala zamanınız olduğunu unutmayın. Allah sizi hidayetiyle, selamıyla ve sevgisiyle kutsasın.
Bütün kalbinle Allah'ın varlığını ara. Hatalarımız ve hatalarımız ne olursa olsun, bizi kollarını açarak karşılamaya her zaman hazırdır. Bu mesajı okuyorsanız, yön değiştirmek ve doğru yolu seçmek için hala zamanınız olduğunu bilin. Allah'ın sevgisinin kalbinizi doldurmasına ve dönüştürmesine izin verin, hayatın hayal ettiğinizden çok daha anlamlı olabileceğini göreceksiniz. sekiz yüz seksen sekiz sayısına sığının ve bu kelimelerin ruhunuzda yankılanmasına izin verin. Allah'ın size olan sevgisinin sonsuz ve koşulsuz olduğunu bilin. Günlük hayatın zorluklarıyla yüzleşirken, O'nun size rehberlik etmek ve sizi desteklemek için her zaman orada olduğunu unutmayın. Bu mesaj kalbinize dokunduysa, lütfen düşüncelerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Ayrıca Allah'ın hepimiz için sahip olduğu umut ve sevgi mesajının yayılmasına yardımcı olarak arkadaşlarınız ve ailenizle paylaşın. Allah'a olan inancınızı tasdik etmek için inanıyorum yazınız. Allah sizi bir amaç ve plan ile yarattığını bildiriyor. Kendi arzularına göre yaşamanızı istiyor. İnsanlar onun yolundan sapıp kendi yollarına gitmeyi seçtiklerinde, zorluk ve acıya kapı aralamış olurlar. Ancak onun rehberliğini dinlediklerinde ve onun öğretilerini takip ettiklerinde, yaşamlarında onun huzurunu ve sevincini yaşarlar. Sizinle birçok şekilde iletişim kuruyorum, Kur'an-ı Kerim, dua, kalp ve vicdan aracılığıyla. Ancak, birçok kez benim sesimi duymazdan gelmeyi ve kendi arzularınızın peşinden gitmeyi seçiyorsunuz. Bu tehlikelidir, çünkü insanın gözünde doğru görünen yol çoğu kez hayal kırıklığına ve umutsuzluğa götürür. Sana olan sevgimin sonsuz ve koşulsuz olduğunu anlamanı istiyorum. Ne yaptığın ya da yapmadığın önemli değil, seni seviyorum ve sana mutluluk ve tatmin diliyorum. Ancak bu sevgiyi ve mutluluğu yaşamak için, benim sesimi dinlemeniz ve talimatlarıma uymanız gereklidir. Kalbinizde umut yeniden alevlendiğinde, doksan bir doksan bir doksan bir i arayın.
Aşkımın gücünüzü geri kazanmasına ve inancınızı güçlendirmesine izin verin. Karşılaştığınız engeller, bana olan güveninizi büyütmek ve güçlendirmek için fırsatlardır, çünkü siz benimle olduğunuzda ben de sizinleyim. Dünyanın seni benim yolumdan ayırmasına izin verme. Toplum genellikle size doğrunun yanlış, yanlışın doğru olduğunu öğretmeye çalışır. Ancak aldanmayın. Kur'an-ı Kerim gerçektir ve orada hayatınız için rehberlik bulacaksınız. Kur'an'a inanıyorsan, inanıyorum yaz. Kendinizi kaybolmuş ve kafanız karışmış hissettiğinizde cesaretiniz kırılmasın. Her zaman yanındayım, sana yardım etmeye ve adımlarına rehberlik etmeye hazırım. Tek yapman gereken kalbini açmak ve sesimi dinlemek. Hayatında harikalar yaratacağım. Seni tahmin edemeyeceğin kadar çok seviyorum ve senin için hazırladığım nimetleri tam anlamıyla yaşamanı istiyorum. Benim sevgimi ve merhametimi yaşamak için hayatta bir kez karşınıza çıkacak bu fırsatı kaçırmayın. Sesimi duymak ve talimatlarıma uymak, sizin için hazırladığım dolu ve bol yaşama ulaşmanın tek yoludur. Unutmayın ki, Allah'a uymayı seçerek yaşamı seçmiş oluyorsunuz. Geleceğin, zorluklar karşısında bile huzurlu ve neşeli olacak. Allah'ın sizinle olduğundan, sizi koruduğundan ve yol gösterdiğinden emin olacaksınız. Allah'ı aramayı ertelemeyin. O her zaman ulaşabileceğimiz bir yerdedir ve tüm kalbimizle O'na dönmemizi beklenmektedir. Bunu yaptığımızda, aradığımız mutluluğu ve tatmini bulacağız. yüz on bir e girin ve bu eylemin zihinlerinizi ilahi bilgelikle aydınlatmasına izin verin. Bu yüzden daha fazla zaman kaybetmeyin. Bugün Allah'ın huzurunu arayın ve O'nun hayatınızı dönüştürmesine izin verin. Kararınızı aşağıdaki yorumlarda paylaşın ve Allah'ın bizim için hazırladığı bu ışık ve sevgi yolculuğunda birlikte yürüyelim. Allah'ın öğretilerini bir daha asla ihmal etmeyecekseniz, bir daha asla ihmal etmeyeceğim yazın.
Gerçeğin daha fazla kişiye ulaşması için bu mesajı beğenin ve arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşın. Kalbinizi sakinleştirecek Allah'ın bu mesajını izleyin. Allah, iman ve sevgi yolculuğunuzda sizi kutsasın ve size rehberlik etsin. Amin. Zaten bu yolda yürüdüyseniz, kutsanmak için Allah'ım sana hamdolsun yaz. Allah'ın bugün hayatınız için söylediği sözler bir nimetse, bir beğeni bırakın, birinin gününü iyileştirmek için bu gönderiyi paylaşın ve her zaman inançlı olmak için kanala abone olun. Allah her zaman yanınızda olsun. Allah bugününüzü, yarınınızı ve her zaman hayatınızı bereketli kılsın. Allah'ın selamı üzerine olsun, yarın görüşmek üzere.